Tekrar merhaba çocuklar. Herkes seksen yedinci sayfayı açtı mı bakalım? Hadi sizlerle geometrik şekiller konusuna devam edelim. Birlikte yönergemizi okuyalım. Kağıdımızın çeşitli yerlerine çeşitli boyutlarda verilen sayı kadar geometrik şekil çizip içini boyayalım. Çocuklar bakın kaç adet çizeceğimizi sağ tarafta göstermiş. Mesela kareden kaç tane çizmemizi istiyor bakın. dört tane çizmemizi istiyor. E bir tanesi çizilmiş. E geriye kaç tane kaldı söyleyin bakalım. üç tane kaldı. Yani bizler üç tane kare daha çizeceğiz değil mi? Çocuklar karenin özelliklerini bir hatırlayalım ama. Karenin özellikleri neydi? Tüm kenar uzunlukları birbirine eşit olan şekillerdi değil mi? Bakın burada örneği de inceleyecek olursak bakın üstteki kenar bir, iki, üç kare uzunluğunda. Sağdaki kenar yine bir, iki, üç kare uzunluğunda. En alttaki kenar bir, iki, üç kare uzunluğunda. Soldaki kenar bir, iki, üç, üç kare uzunluğunda. Bakın o zaman kenar uzunlukları birbirine eşittir ve bu bir karedir diyoruz. Hadi şimdi farklı büyüklüklerde kareleri bizler çizelim. Mesela dört kare uzunluğunda çizelim. Sağ, sol, üst, alt hepsi dört kare uzunluğunda olacak. Anlaştık mı? Ben çizmeye başlıyorum. dört kare uzunluğunda sol kenar, dört kare uzunluğunda üst kenar, dört kare uzunluğunda sağ kenar, dört kare uzunluğunda da alttaki kenar. Bakın farklı bir boyutta karemi çizdim. Devam ediyorum. Şimdi de beş kare boyutunda çizeceğim. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Bakın sol kenarı çizdim beş kare uzunluğunda. Üstteki kenarı çiziyorum. Yine beş kare uzunluğunda. Sağdaki kenarı çizdim. Yine beş kare uzunluğunda. Soldaki şey en alttaki kenarı çiziyorum ve yine beş kare uzunluğunda. Bakın farklı boyutta bir kare daha çizdim. Son bir kare daha çizeceğim. Hadi hep beraber çizelim. Bu sefer çok küçük çizmek istedim. iki kare uzunluğunda olsun. iki kare uzunluğunda, yine iki kare uzunluğu, yine iki kare uzunluğu. Çocuklar bakın toplamda bir, iki, üç, dört tane kare oldu, öyle değil mi? Hadi o zaman kareyi boyayalım. İlk kare sarı olduğu için diğerlerini de sarı renge boyayalım. Ben boyamaya başlıyorum.
Taşırmadan dikkatli bir şekilde boyuyorum. Sizler de lütfen özenli bir şekilde boyayın. Evet, üçüncü karemiz de boyanmış oldu. Ve dördüncü karemizi boyuyorum. Evet çocuklar, şu an sayfamızda dört tane kare var ve hepsi boyalı. Sıradaki şeklimize geçebiliriz. Bakın ne diyor? Dikdörtgen. Peki dikdörtgenden kaç tane çizecekmişiz? üç tane çizecekmişiz. Ama bakın dikdörtgenin yönüne bakın. Dik bir şekilde çizeceğiz. Yatay değil. Anlaştık mı? Peki birinci dikdörtgenim burada zaten var. Şimdi ben bunun yanına iki tane daha çizeyim. Anlaştık mı? Hadi çizelim. Ama dikdörtgenin özelliklerini hatırlayın lütfen. Dikdörtgenin karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşitti. Yani iki kenarı uzun, iki kenarı kısaydı değil mi? Buna dikkat ederek çizeceğiz. Ben şimdi buraya bir tane dikdörtgen daha çiziyorum. Farklı boyutlarda çizelim. Şu an bakın sayfada iki tane dikdörtgen oldu. Devam ediyorum. Biraz daha küçük dikdörtgen çizmeye karar verdim. Şu an kaç tane oldu? Bakın sayalım. bir, iki, üç. üç tane dikdörtgenimiz var sayfamızda. E zaten kaç tane olsun diyordu bakın. üç tane olsun diyordu. Biz üç taneyi oluşturmuş olduk. Hangi renge boyayacağız peki? Birincisi mavi olduğu için biz de diğerlerini hadi maviye boyayalım birlikte. Çizdiğimiz dikdörtgenlerin iki kenarı uzun, iki kenarı kısa olmalı. Yani karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit olmalı değil mi çocuklar? Boyarken de lütfen özenli davranın. Taşırmayın. Evet, sıradakine geçebiliriz. Sıradaki neymiş? Yine dikdörtgen ama bu sefer yatay biçimde çizmemizi istiyor çocuklar. Dikdörtgenin özelliği değişir mi? Değişmez. Yani şekillerin yönü, büyüklüğü değişse de şeklimizin özelliği asla değişmez. Lütfen bunu unutmayınız. Yani yine iki kenarı kısa, iki kenarı uzun olmak üzere dikdörtgenlerimizi çizeceğiz. Peki şu an sayfamızda yatay dikdörtgen var mı? Hiç yok. O zaman biz dört tane yatay dikdörtgen çizelim. Nereye çizelim? Mesela şu ortadan başlayayım ben. Buraya çizmeye karar verdim. Evet, yatay dikdörtgenlerimi çiziyorum. Bir, bu birinci olsun. Şimdi biraz daha büyük çizeceğim.
Bu iki olsun. Şimdi biraz küçük çizmek istiyorum. Bu üç olsun. Daha da ince çizmek istiyorum. Bu da dört olsun. Bakın dört tane yatay biçimde dikdörtgenlerimi çizdim. Bunu istediğimiz renge boyayabiliriz. Ben hangi renge boyamak istiyorum? Mesela mora boyamak istiyorum. Hemen boyamaya başlayalım. Bakın yine dikdörtgenlerimin iki kenarı kısa, iki kenarı uzun. Kareden en önemli farkı zaten buydu. Karenin tüm kenar uzunlukları birbirine eşitken dikdörtgende öyle değildi, değil mi? Dikdörtgende sadece karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir diyoruz. Boyarken taşırmayalım. Dikkatli boyayalım. Evet, çok az kaldı. Beraber boyamalarımızı tamamlayalım. Ve sıradaki şeklimize geçelim. Sırada bakın ne var çocuklar? Üçgen var. Peki üçgenden kaç tane çizmemiz gerekiyormuş? beş tane. E bir tane burada zaten var. Ben ne yapacağım o zaman? dört tane çizeceğim değil mi? Yine farklı boyutlarda dört tane üçgen çizelim hadi hep birlikte. Mesela bir tane şuraya küçük çizeyim. bir. Şimdi biraz daha büyük çizeceğim. iki. Çok küçük çizelim. üç ve sonuncuyu çiziyorum. Bu da biraz büyük olsun. Birleşti sanırım. Şöyle iç içe geçti. İç içe geçsin mi? Sıkıntı olmaz değil mi böyle iç içe geçse de? Yoksa tüm kenarlarını görmek ister misiniz? İsterseniz tüm kenarlarının görünmesi için biraz daha sol tarafa çizelim. Evet, biraz daha sol tarafa kaydırırsam sanırım üçgenimiz rahatlıkla sığacak çocuklar. İşte bakın şimdi rahatlıkla sığdı. Tüm kenarlarını görüyoruz. Evet, üçgenimiz yeşil olduğu için biz de yeşil kalemimizi alalım ve üçgenlerimizi boyayalım.
Şu an sayfamda dört tane üçgen ben çizdim. Bir tane de kitapta vardı. Yani kaç tane oldu? beş tane üçgenimiz oldu. Evet, hemen üçgenlerimizi boyayalım. Evet, üçgenlerimizi de bitirdik. Çocuklar, son şeklimize geldik. Ne görüyorsunuz bakın burada? Çember görüyorsunuz. Peki kaç tane çizmemizi istiyor? Bir tane çizeceğiz. Neden bir tane çizeceğiz? Çünkü bir tane burada var. Bir tane de ben çizersem kaç tane olur? İki tane olur. Hadi bir tane çember çizelim sizlerle birlikte. Evet, çemberimi çizdim. Şimdi çemberimi buradaki gibi kırmızıya boyayacağım ben de. Sizler de boyayın lütfen. Evet çocuklar, çemberimizi de çizip boyadığımıza göre etkinliğimizi şu an bitirdik. Sizlerle birlikte geometrik şekilleri çizdik. Çok eğlenceli zaman geçirdik çocuklar. Hadi hep birlikte şimdi yeni konuya giriş yapalım. Bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın çocuklar. Videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayınız.